Merhaba, Hyundai Accent'in şanzıman ve debriyaj sorunları hakkında konuşabilir miyiz? Özellikle otomatik şanzımanda vites geçişlerinde sarsıntı ve geç tepki problemi yaşadığımı fark ettim.
Tabii e, bu sorun özellikle dört ileri otomatik vitesli Era ve Blue modellerinde görülüyor. Yüksek kilometrelerde vites geçişleri sertleşebiliyor. Düzenli yağ değişimi yapmazsanız zamanla vuruntu ve geç tepki problemi artabilir.
Anladım. Peki manuel şanzımanlı modellerde durum nasıl? Debriyaj konusunda bir sorun var mı?
Evet, manuel şanzımanlı modellerde de debriyaj seti çabuk aşınabiliyor. Genellikle yüz bin kilometre civarında debriyaj baskı balatası sertleşmeye başlıyor. Özellikle bir buçuk C R D I dizel versiyonlarında debriyaj masrafı daha yüksek olabiliyor.
Peki elektrik ve elektronik sorunlar hakkında ne söyleyebilirsiniz? Gösterge paneli veya klima gibi sistemlerde sorun yaşanıyor mu?
Maalesef evet, Era ve Blue modellerinde gösterge paneli arızaları görülebiliyor. Kilometre ekranı zamanla solabiliyor veya tamamen çalışmayabiliyor. Klima konusunda da kompresör yüz bin kilometre kilometre sonrası zayıflayabiliyor ve fan motoru tıkanabilir. Ayrıca elektrikli direksiyonlu modellerde direksiyon motoru zamanla sertleşebiliyor.